Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Photoshop dersimizde 18. dersimize gelmişiz. Şaka maka. Bir yazının içerisine bir resmi nasıl ekleriz? O konuyu işlemeye çalışacağız. Bir de ek olarak mesela yazıyı bölmemiz gerekirse burada gördüğünüz gibi diyelim şu şekilde bir, evet, gene yanlış yerdeyiz galiba. Evet. Şu şekilde bir çizik attığımı görüyorsunuz buraya. Yazıya bir efekt vermek istersek, bu şekilde mesela kesmek istersek o kesimi nasıl yaparız ve bunu kolayca nasıl yaparız onu göstereceğim. Mesela diyelim ki biz bu kesimi yaptık. Bu kesimi yaptık. Fakat burada yazması gereken kelimenin değiştirilmesi istendi bizden. Mesela diyelim bir posterin bir parçası veya bir el ilanı, flyer'ın bir parçası. Tabii biz bunu kolay bir şekilde nasıl yaparız ona bakacağız. Çünkü bu işlem biraz uzun sürer eğer text modunu şey yaptıysak, convert ettiysek. Şimdi bütün bunları şey yapmadan, bulaşmadan kolay bir şekilde tekstimizin hem içindeki resmi hem de kesimini nasıl yaparız, kelimeyi nasıl değiştiririz onu işleyeceğiz bu dersimizde. Şimdi öncelikle şöyle bir doküman açtığımızı varsayıyorum. Varsaymıyorum, açtık zaten. Şöyle siyahtan gelelim ve text aracımızı alalım. Bu T aracın yazı yazmaya yarıyor. Text aldım. Mesela diyelim ki Photoshop yazdım. Bu Photoshop kelimesi kaçlık? 72'lik. Tamam. 72'lik veya 80'lik olsun. Biraz daha kalın olsun. Bold. Tamam. Biraz da bold olsun. Diyelim ki bunu ayarladık. Her iki layer'ı da seçiyorum. Move Tool'dayım. Taşıma aracında. Ve ortaladım. Ortaladım varsayıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu ilk yapmamız gereken işlem. Yazımızı yazdık. Yazımızı biraz rengini açık renge çevirelim. Onu da şuradan yapıyoruz. Evet. Şimdi yazımızı hallettik. Yazımıza bir takım stiller ekleyelim arkadaşlar. Şuradan gelsin. Bir drop shadow yapalım. 90 derece. Biraz arttıralım uzaklığı. Şöyle bir şey verelim. Inner shadow yapalım. Onu da şöyle yapalım. Küçültelim.
Evet, yumuşaklığının mesafesini küçültelim. Color, gradient overlay diyeyim. Şurada yalnız siyahı değil de siyahını açayım ben onun. Şu siyah renge tıkladıktan sonra koyu griye gitsin. Şöyle biraz hafif koyu, koyu griye gitsin. O da tamamdır. Başka ne kaldı? Ha, başka bir de stroke. Stroke atalım. O da siyah olsun ama outside değil inside olsun arkadaşlar. Yazının içinde olsun. 2 piksel olsun. Evet. Şimdi diyelim bunları yaptık. Bunları yaptıktan sonra böyle bir ayarlar yaptık. Şimdi resim eklemeyi en sonunda göstereceğim. Bu ayarlarımızı yaptıktan sonra text layer'ımda sağ klik yapıyorum. Convert to Smart Object diyorum. Şimdi buraya sağ alt köşesine layer'da gördüğünüz gibi layer çerçevesinin sağ alt köşesine Smart Object olduğunu gösteren bir şey geldi. Simge. Şimdi artık bu bizim Smart Object oldu. Photoshop yazımız. Kaydedelim şimdilik. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Şu yazıyı, pardon arkadaşlar. Şu yazının ben bulunduğu alanı yukarıdan cetvelle belirliyorum. Eğer sizde bu cetveller gözükmüyorsa arkadaşlar, View'dan Rulers tıkladığınız zaman, mesela bu şekilde ise sizde cetvel yoksa View'dan Rulers veya Windows kullananlar Ctrl R, Rulers'ın R'si, Mac kullananlar CMDR yaparaktan bunu çıkartabilir. Sonra oradan bir tane cetvelin olduğu yerden çizgi tutup sürükleyerek çıkartıyoruz. Şimdi diyelim ki bu bizim tabi yazı alanımız, pardon. Yazı harflerin yüksekliğine göre bunu ayarlayacaktık. Şu alttan da şöyle ayarlayalım. Bunu neden yapıyorum? Birazdan çünkü bu Photoshop kelimesini değiştireceğim. O yüzden değiştirdiğimde daha uzun bir kelime kullanacağım. Söylemeden yaptım gene. Arkadaşlar şu Lasso tool'u alıyorum. İkincisi poligonal <laughs> Lasso tool'u alıyorum. Şu noktaya tıklıyorum. Bu noktadan diagonal bir çizgiyle üst tarafa geliyorum. Dokümanımın alt köşesi, alt köşesi, diğer alt köşesi ve başladığım yere gelince klik yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burası seçili haldeyken aşağıdan maske ikonuna tıklıyorum ve maskelemeyi yaptım arkadaşlar. Şimdi maskeleme olduğu için bu maskelemenin mantığı şudur arkadaşlar.
Şu layer bölümüne bakın. Layer'da beyaz olan yerleri göster, siyah olan yerleri gösterme. Yani siyah olan yerleri maskele, beyaz olan yerleri maskeleme anlamına gelir. Ve burası sadece siyah beyaz çalışır arkadaşlar. Şimdi layer'ımı geliyorum aşağıdan çöp tenekesinin yanındaki New Layer, yani yeni bir layer ikonuna tıklıyorum. Kopyasını çıkartıyorum. Şimdi kopyasını çıkarttım ama bu şu birincisini görünmez yapayım. Birinci layer'ımı, Photoshop layer'ını. Bu kopyasını çıkarttım. Aynısının kopyası çıktı. Bu sefer üst tarafı göster, alt tarafı gösterme diyeceğiz. O yüzden de layer ikonu maske ikonundayken alt backspace yapıyorum. Tabi o sırada bizim üst rengimizin beyaz olması lazım. Alet çantamızdaki üst rengimizin beyaz olması gerekiyor. Alt backspace yaptığımda görünür hale geldi. Şimdi CMD klik yapıyorum. Birinci layer'ın maskesine ve ikinci layer'ın maskesine geliyorum. İkinci layer'ın maskesini tıklıyorum. O alanın tam tersini inverse diyorum. Select menüsünden inverse tıklıyorum. Ve bu sefer yukarıdaki alan gözüktü. Bu sefer oraya siyah rengi dolduruyorum. Onu da yanlış yaptım. Üst tarafı siyah renkle maskelemem gerekiyordu. Üst taraf seçilmedi mi? Bir hata oldu. Şimdi arkadaşlar şu üst taraf seçili. Maskeyi çöpe attım. Üst taraf seçiliyken maskeleme tuşuna basıyoruz. Ve şimdi artık üst tarafı beyaz, alt tarafı siyah gösteriyor. Demin yanlış yaptık. Alt tarafı siyah dolduracaktık. Neyse, şimdi yaptığımız iş tamamdır. Birinci, yani üstteki layer'da üst bölge beyaz, alttaki layer'da alt bölge beyaz. Şimdi Photoshop kelimemiz artık ikiye parçalanmış durumda. Gördüğünüz gibi fark gözükmüyor. Birinci Photoshop layer'ını, yani Photoshop kelimesini yazdığı birinci layer'ı seçiyorum. Taşıma aracındayken alt yön tuşuna basarak bunu ayırıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani bu oklara basarak ayırabilirsiniz. Şimdi bu işlemleri yaptım. Bu işlemleri yaptıktan sonra Ctrl S diyorum. Bir daha kaydediyorum. Şimdi artık biz bu Photoshop kelimesini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Onu da nasıl yapacağız? Diyelim ki bir hani şeyin bu dersin başında söylemiştim. Bu kelime yerine şu kelimeyi kullanmak istedik dediği zaman müşterinin buradaki bütün işlemleri yeniden yapmaktansa şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bu iki layer'dan bir tanesi olabilir. Çift tıklıyoruz. Photoshop onu yeni bir dokümanmış gibi açacağım diyor. Sizden onay istiyor. Ondan sonra geliyorum ve gördüğünüz gibi buraya Java Blackboard yazıyorum. Şimdi bu Java Blackboard yazmamın tabii ki bir amacı, maksadı var. Onu da şöyle söyleyeyim. Daha uzun bir kelime isterlerse bizden bu sefer ne olacak? Onu göstermek için yaptım bunu. O zaman da arkadaşlar bir şey yazdıktan sonra, yeni kelimemizi yazdıktan sonra şurada bakın text aracının ayarlarında en sonda bir tik işareti var. Ona basabilirsiniz. Veyahut da farklı bir araç seçersiniz. O zaman zaten Java Blackboard kelimesi işleme alınmış olur. Image menüsünden Reveal All diyoruz arkadaşlar. Image'den Reveal All dedik. Kaydediyoruz. Bu yaptığımız işlemi kaydediyoruz ve dokümanımızı kapatıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Java Blackboard kelimesi olarak bizim asıl ana tasarımımız değişmiş oldu. Şimdi gelelim resim meselesine. Resim meselesi için bizim tabii ki efsane yardımcı resimlerimiz var. Onlardan birini kullanalım. Hangini kullanmıştık ya? Neyse, fark etmez. Ha, şunu background yapmıştık. Bunu buradan kopyalıyorum. Evet. Bunu buradan kopyalıyorum. Background layer'a geliyorum ve yapıştırıyorum. Onun üstüne yeni bir layer olarak bu yapışacak şimdi. Tamam, bu tamamdır. Şimdi tekrar aynı işlemi yapacağım. Bunun Java Blackboard kelimesinin içine bir resim yapıştıracağım. Onu da tekrar çift klik yapıyorum. Smart Object nesnesinin olduğu yere. Şuradan, evet, şu iyiydi. Bunu yapmıştık galiba zaten. Ctrl C diyorum. Mesela hangi resmi yazının içine yerleştireceksem onu seçiyorum. Onu seçtikten sonra neredeydi benim? Heh. Bu layer'a geliyorum ve Ctrl V diyorum, yapıştırıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi yeni bir layer oluşturacak burada. Yeni layer oluştu. Tabii ki yeni layer bizim istediğimiz gibi olmadı. Onu şimdi ayarlayacağız.
Evet, göründüğü gibi. Su olan bölgeyi seçeyim. Zaten önemli değil. Sağ klik yapıyorum ve arkadaşlar Create Clipping Mask diyorum. Create Clipping Mask dediğim zaman yazı alanının içinde olan yazı alanıyla çakışan bölgeyi göster, çakışmayanları gösterme demiş oluyoruz. Şimdi normal şartlarda bu Java Blackboard kelimesinin içinde bizim suyun, yani su alanının gözükmesi gerekiyordu. Neden gözükmedi? Siz böyle hatalara düşebileceğiniz ihtimali üzerinde durdum dersten önce ve o yüzden şurada hatırlarsanız bir şeyler yapmıştık. Ayarlar yapmıştık layer stillerde. Buradaki stillerden bir tanesini kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. O da Inner Shadow değil, Gradient Overlay. Bunu görünmez yapmamız lazım. Şimdi bunu tıklamadan varsayıyorum. Şuradaki Gradient Overlay gözünü kaldıracak olursak işte size geldi. Ha, bu neden böyle oluyor? Bu Photoshop yazının içinde ne olduğuna bakmaksızın, renginin ne olduğuna bakmaksızın stile öncelik verir arkadaşlar. Layer stilde eğer gradient overlay veya herhangi bir şekilde bir renk kullanmışsanız stil olarak onu öncelikli olarak gösterir. O yüzden biz burada şimdi gradient overlay gözüktüğü için alttaki resmi göremedik. Yani kelimenin içine gömdüğümüz resmi göremedik. Peki şöyle bir şey deneyelim. Gradient overlay'i normal değil de multiply yapalım. OK diyelim. Evet. Şu anda görünüyor. O da neden? Gradient overlay'in ben görünme modunu multiply yaptım. Alttaki resimle çakışıyor şimdi. Ona bir perdeleme yapmış gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Gözüküyor. Bunu da kaydediyorum. Tekrar kapatıyorum. Evet, dokümanı kapatmayı unuttuk. Dokümanı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki layer'da da şu anda resim işlenmiş durumda ve görünür halde. Evet. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir yazının yazı modunu, yazı özelliğini bozmadan yazının içine, isterseniz bu kadar uzun anlatmadan bir de mesela sadece kısa işlem olarak göstereyim. Onu da şöyle yapalım. Bu da kısa olanı.
Evet. Şimdi benim böyle bir yazım var. Ve ben bunun içine bir resim koymak istiyorum. Bu kadar. Yani kesmesi, biçmesi hiçbir şeysi yok. Normal şartlarda bir yazı var elimde. Ve ben bunun içine bir resim koymak istiyorum. Geliyorum şuradan bir şeylerimi alayım. Yardımcı resimlerimden birini alayım. Evet, şunu alayım mesela. Ctrl C dedim. Bunu aldım. Bu text layer'ımızın üzerine Ctrl V diyoruz. Bu tabi text layer'ımız üstüne derken yani bir üst layer'e koyacak onu. Text layer'dayken yapıyoruz. Dolayısıyla bir üst layer'e resmi koymuş oluyor. Sağ klik yapıyoruz ve sadece clipping mask diyoruz. Bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resim Java Blackboard kelimesine uygulandı. Ama eğer istediğimiz alanı uygulayamamışsak o zaman Move Tool seçiliyken ve Layer 2'de olduğumuzdan, yani resmin olduğu layer'da olduğumuzdan emin olaraktan tutup yukarıya doğru resmi istediğimiz gibi görünecek şekilde sağa sola sürükleyebiliriz arkadaşlar. Böylece ayarlamalarımızı da yapmış oluruz ve işimiz biter. Ctrl S kaydederiz ve kapatırız. Bugünkü dersimiz bu kadar. İnşallah sizin işlerinize yarayacak şeyler öğretiyorumdur. Java Blackboard Telegram kanalımıza da üye olursanız buradaki işlediğim bazı konuların PSD dosyalarını, AI dosyalarını, Java dersinin class dosyalarını oraya atıyorum arkadaşlar. İhtiyaç olduğu zaman, yani işimize yarayacaklarında. Oradan takip edersiniz. O yüzden şuraya bir işaret koyuyorum. Dikkatinizi çekiyorum bu alana. Telegram'da Java Blackboard kanalımıza hepinizi bekliyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.